Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere kışa kavanozda nasıl domates saklanır sizlerle paylaşacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Burada 5 kilo domatesim var. Bunları güzelce yıkadım. En güzel domatesleri tabii ki seçtim. Kendi ellerimle seçtim böyle. Nar gibi kızarmış domatesler. Burada dediğim gibi 5 kilo domatesim var. Bunları önce güzelce yıkadım. Bunları soyup aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah. Biliyorsunuz daha önce sizlerle kışlık domates dondurucuda nasıl saklanır sizlerle paylaştım. Bu sefer kavanozda nasıl yapılır, nasıl saklanır sizlerle paylaşacağım. Sadece domateslerimin şuralarını alıyorum ve bu şekilde sadece buradaki bölümü alıyorum. Onun dışında domatesler böyle. Şimdi bu domateslerimin hepsini bu şekilde soyup sizlere geri döneceğim. Siz değerli zamanınızı fazla almamak için. Şimdi sayın takipçilerim, domateslerimizi güzelce hepsini soydum. Şimdi bu kabukları atmayacağım. Tabii ki domatesimizin vitamini kabuklarında biliyorsunuz. Bunları rondodan çekeceğim ve poşetlere koyup dondurucuya koyacağım. Kısıra ya da köfteye ya da katıkla ekmek yaptığım zaman bunu kullanacağım, değerlendireceğim. Sizin de değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Şimdi domateslerimi doğramaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yesir ve tuasir Rabbi temmim bil hayr. Domatesleri bu şekilde yemeklik doğrayacağım. Direkt tencereye atıyorum. Domateslerimi bu şekilde hepsini doğrayıp sizlere geri döneceğim. Domateslerimizi doğradım. Şimdi ocağa gidiyorum. Şimdi tenceremizi ocağa aldım. Altını açıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şimdi domatesimiz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Domatesimiz tam 5 dakika oldu kaynıyor.
Şimdi sayın takipçilerim, domatesimiz tam 15 dakika oldu kaynıyor. Şöyle içerisine 1,5 yemek kaşığı turşu tuzu ilave ettim. Şimdi sayın takipçilerim, domatesimiz tam 15 dakika oldu. Kaynıyor. Şimdi burada kavanozlarım var. Onları kaynar suyla güzelce kaynattım. Sterilize ettim. Kavanozlarım hazır. Kapaklarım da hazır. Burada şimdi domatesimi sıcak sıcak kaynar kaynar dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bismillah. Bu şekilde çok doldurmayacağım. Bismillah. Domateslerimizi doldurduk ve kavanozun ağızlarını güzelce siliyorum. Şöyle. Sildikten sonra ne yapıyorum? Sıcak sıcak bu şekilde iki geri bir ileri bu şekilde sıkıca kapatıyorum. Kışlık konserve domateslerimiz hazır. Bu şekilde siz de en kolay şekilde benim tarifimle yapın. Daha önce biliyorsunuz dondurucuda nasıl saklanır sizlere bir video yapmıştım. Şimdi dondurucuda yeri olmayanlar için bu şekilde kışlık domatesinizi bu şekilde yapın ve Zamanı gelince elinizin altında hazır. Rabbim o günlere en sağlıklı ve en huzurlu şekilde ulaştırmayı nasip eyle ve sağlıklı ve huzurlu bir şekilde Rabbim yedirmeyi de nasip eylesin. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.